Otomobil Gazetesi'nden Alptekin Işıkalp ben. Bugünkü test konuğumuz Audi A3 Sportback. Audi A3'ün 4. nesli olan Sportback yenilendi. Neler değişmiş hep birlikte bakalım. Ön tarafa baktığımız zaman çok büyük değişiklik görmesek de panjurun biraz daha büyüdüğünü görüyoruz. Ön tampon biraz daha sportif detaylarla daha dinamik hale gelmiş. Ama en büyük değişiklik ön far grubunda Matrix tarzı ledler gelmiş. Bu da otomobilin yüzünü biraz da olsun değiştirmiş. İsterseniz şimdi yan tarafa geçelim. Otomobilin yanına geçtiğimiz zaman sportif bir hatchback olduğunu görüyoruz. Normal sedan kardeşine göre otomobil biraz daha yüksekte. Bu da sürüşte biraz daha konforlu ve rahat bir şekilde ilerlememizi sağlıyor. Bununla birlikte göze batan krom detaylar, bu da otomobili biraz daha güzel göstermiş diyebilirim. 17 inçlik jantlar bana göre çok güzel. Özellikle Türkiye yollarında eskiyle hiç değişmemiş. Zaten değiştirmeye gerek yok. Çünkü bu ebattaki lastikler konfora büyük fayda sağlıyor. Opsiyonel olarak 18 inç alabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü ülkemiz yollarında darbeleri daha fazla hissetmenize sebep oluyor. Bununla birlikte gövde rengi yine aynı şekilde kapı kolları var. Anahtarsız girişle yaklaştığınız zaman kilitli olsa da otomobil buradan açılabiliyor. Şimdi de arka tarafa bakalım. Otomobilin arkasına geçtiğimizde yine sade bir tasarım ama şık detaylar var. Özellikle burada değişim stop lambalarında, arka stop lambalarında olmuş. İçindeki buradaki çizgiler biraz daha değişmiş. Bir aynı şekilde led oldukça güzel gözükmekte. Büyük bir spoileri var. Buna çok alışık değiliz ama bu otomobillerde çok yakışıyor. Aynı zamanda aerodinamide de büyük faydası var.
Elektrikli bagaj kapağımız var. Bu şekilde açılıyor ve 380 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Sedanda bu oran 420 ama hatchback'te biraz daha düşmüş oluyor ama yine yeterli bir hacme sahip. Buradaki panzotu kaldırdığımızda yedek lastik var. 80 kilometreye kadar kullanabileceğiniz bir küçük lastik, ebatlı lastik koymuşlar. Bunu burada görüyoruz. Onun haricinde de kullanışlı bir bagaja sahip. Buradaki yan tarafta da küçük cepleri var. Burada kancalıkları var. Bu şekilde bagaj hacmini de görmüş olduk. Şimdi arka tarafa oturalım. Evet, arka tarafına oturduğumuz zaman tabii Audi kaliteli bir marka. Malzemeler de ona göre gösterişli ve havalı diyebiliriz. Arkaya oturduğumuz zaman yan tarafta güzel bir kolçağımız var. Ferah. İki kişi için tabii şaft tüneli olduğu için burada iki kişiye daha olanaklı. Üçüncü kişi biraz daha sıkılabilir. Burada ceplerimiz var. Bu da kullanışlı. Sunroof var. Şu şekilde açılıyor nereye kadar ve bu yarım cam tavanda açılmakta. Bu da içerisinde ferah göstermekte. Malzeme kalitesi orta seviyede ama çizgileri güzel. Şimdi ön tarafa bakalım. Evet. En sevdiğim yer sürücü koltuğu. Şimdi eskiye oranla çok bir değişiklik olmasa da yine de ufak tefek değişiklikler var. Otomobil zaten oturmuş, yani çok değişiklik ihtiyacı yok ama yine tabii ki güncelleniyor. Burada ne güncellenmiş? Kalite malzemesi bir çıt daha arttırılmış. Bunun yanında Lamborghini Urus'a benzeyen malzemeler burada. Kimisi bunu sevmiyor ama benim çok hoşuma gidiyor. Çok otomobili dinamik gösteriyor. Vites seçicimiz bu şekilde olmuş. Düz. Şöyle otomobili buradan çalıştırıyoruz. Fiziksel olarak da burada tuşlarımız var. Burada kolçağımız var. İki tane bardaklık var. Yine burada park freni var. Start stopumuz burada. Menü hızlı. Çabuk vaziyette geçiyor. Bununla birlikte göstergeler değişmemiş. Eskisinde aynı. Bu direksiyon simit benim çok hoşuma gidiyor. Üç kollu, sportif. Gayet güzel. Yanar destekler çok böyle gözükmese de sürüş esnasında sizi rahatsız etmiyor. Gayet konforlu diyebilirim. Güzel bir müzik sistemi var. Sol tarafta piyano bilek şeklinde burada bir malzeme var. Bu da güzel bir şık gösteriyor. Kaliteli gösteriyor. Burada da yine biraz düğmelerimiz var. Cruise kontrol düğmeleri burada. Bunun tabi aslında direksiyonda olmasını tercih ederdim ama direksiyon sadeliğini bozmamak adına buraya koymuşlar. Biraz eski sistem gibi. Fena değil diyebiliriz.
Şimdi isterseniz sürüşe geçelim. Evet, otomobilin içinde oturduğumuz zaman biraz önce de anlattığım gibi güzel bir ambiyans bizi karşılıyor. Buradaki ışık göstergeleri her zamanki gibi tabii ki Audi kalitesine yakışır bir vaziyette. Vites seçicimizi böyle D'ye aldık, sinyalimizi verdik ve şimdi sürüşümüze başlayalım. Öncelikle otomobil yerden biraz daha yüksek olduğu için biraz daha oturma pozisyonu yukarıda. Süspansiyonu çok güzel, yeterli. Zaten 17 inçlik lastikler sayesinde konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Motor hakkında konuşmak gerekirse 150 beygir gücünde 1500 turbo motora sahip ve 250 Nm tork güce sahip ve motor mild hibrit. Bu motor zaten TFSI'da kendini kanıtlamış bir motor. Yalnız yenilenen A3 Sportback'te bir güncelleme yapılmış ve bu güncelleme sayesinde güç oranları değişmemesine rağmen hızlanmada yarım saniyelik bir iyileşme söz konusu. 8,5 saniyeden 8.1 saniyeye çekilmiş. Bu da mühendislerin çalışması sayesinde olmuş. Otomatik şanzımana sahip, geçişleri hızlı, sorunsuz ve otomobili konforlu bir şekilde sürdürmekte. Bu otomobilde bir yenilik daha var. Kör ikaz ışığı, lambası daha doğrusu. Bu da dikiz aynasının arkasına konumlandırılmış. Şimdi bir araba geçtiğimiz zaman veya yanımızdan bir araba geçtiği zaman buranın yandığını görüyoruz. Küçük değil, gayet geniş ve bu sayede yandaki tehlikelerden de korunmuş oluyoruz. Bununla birlikte tüm güvenlik ekipmanlarına sahip. Çarpışma sistemi, şerit takip sistemi çok iyi, başarılı, onu söyleyebilirim. Otomobilin sunroofu da bu şekilde kısa bir şekilde açılıyor ve aynı şekilde buradan kapanıyor. Arzu ederseniz de bu şekilde de bunu kapatabiliyoruz. Sürüş modlarından da bahsetmek gerekirse şurada bastığımız zaman Efficiency, Comfort, Auto ve Dynamic diye modlarımız var. Dynamic modda otomobilin gaz tepkileri biraz daha çabuklaşıyor, devir daha geç atıyor ve otomobil daha canlı bir hale geliyor. Yakıt tüketiminden de bahsetmek gerekirse ben dikkat etmeden kullandım. Yaklaşık ortalama 6,5-7 litre yaktım. Dikkat edildiği takdirde rahatlıkla 5-6 litreleri yakalamak mümkün. Mild hibrit teknolojisi sayesinde de bence bu otomobil için başarılı bir oran olduğunu söyleyebilirim. Evet, kısaca otomobil hakkında size aktarmak istediklerim bunlar. Hatchback otomobiller ülkemizde sevilmekte. Kompakt duruşlarıyla hem kullanım pratikliği açısından hem de hem gençlere hem yani her türlü yaşlılara hitap edecek bir tipi var. Sade bir tipi var ama bunun yanında dinamik olduğunu söyleyebilirim.
Evet, testimizi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza da üye değilseniz üye olmanızı isteriz. Keyifli sürüşler.